Dostlar selam kardeşim, bugün yepyeni bir Valorant Mobile, anime Valorant Mobile videosuyla sizlerleyim. Hocam değişik bir oyun var yani, ön kayıtlar açıldı falan filan. Zaten bu videoda oyundan bahsedeceğim. Diğer videoda yine ön kayıtlar nasıl yapılıyor falan detaylardan bahsedeceğim. Bugün oyunla ilgili konuşacağım, oyunu size tanıtacağım falan. Bilmeyenler varsa ki büyük ihtimal bir sürü bilmeyen insan var. Onlar da izlemiş olacak, öğrenmiş olacak bu videoyla beraber. Dostlarım videomuza başlamadan önce şu anda ekranda gördüğünüz şekilde hala kanala abone değilseniz veya bildirimleri tüm yapmadıysanız yaparsanız çok çok mutlu olurum. Bildirimleri özellikle tümü yapın ki bu tarz önemli videolardan size direkt bildirim gelsin. Videonun başındayken de hocam bak gerçekten like'lar güzel geliyor bu aralar. Yani bunu biraz daha arttıralım, izlenmeleri biraz daha arttıralım. Sizlerden bir saatte bak zorlayabilirsek bir 200 like yapabilir miyiz bilmiyorum ama bir saatte böyle 200-300 like yapabilirsek arkadaşlar YouTube bizi daha fazla önerir, izlenmeler daha fazla gelir. Yani daha fazla insan bizi görmüş olur. Bu yüzden böyle bir saatte bir 200 like'ı zorlarsak çok çok mutlu edersiniz beni. Çok lafı uzatmak istemiyorum. Yeni bir oyun var. Güzel de bir oyun aslında. Çok da kötü değil. Hemen bir geçelim hocam, göstereyim size her şeyi. Hocam burada ilk başta Twitter'da paylaşılan bir gönderiyi göstereyim size. Bakın oyun bu arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Oyunumuzun ismi Strinova diye bir oyun. Bildiğim Valorant'ın, Valorant Mobile'de diyebiliriz, anime versiyonunu yapmışlar. Oyunu şimdi detaylarını konuşacağım, göstereceğim size. Bakın böyle görselleri var. Hatta oyunun sitesine gidelim. Biz niye buradan bakıyoruz abi? Bakın burada PC web sitesi var. Bir de YouTube kanalları var adamların. Discord'ları da varmış. Biz şu anda oyunun bir kendi bir sitesine bir gitmemiz lazım hocam. Hayda. Aha vallahi burada oyun. Şu anda oyuna kayıt olmak için bir link bırakmışlardır diye düşünüyorum. O link de bu link mi hocam? Sözleşmeyi kabul ettik, sıkıntı olmasın. Niye beyaz ekran geldi abi? Aha geldi, vallahi geldi usta. Bak Strinova Loading diyor. Bu ön kayıt ekranı hocam. Burada hatta bu sayfayı şu anda Türkçe yapabiliyoruz. Arkadaşlar oyunumuz burada. Bakın burada PC Mobile Steam. Burada oyuna şu anda ön kayıt yapabiliyorsunuz. Bunları nasıl yapıldığını falan halledeceğiz, göstereceğiz. Yani diğer videolarda detaylı konuşacağım. Onun da videosu yarın gelir. Arkadaşlar bakın burada Strinova'ya hoş geldiniz diyor. Burada bizlere oyunu tanıtıyorlar. Bakın burada oyunun sitesine geldik. Şu anda burada güzel bir şekilde oyunumuzu bir tanıyalım. Çünkü gerçekten hani Valorant Mobile çıkana kadar bu oyun da Valorant Mobile gibi oynanabilir. İndirmek diyor oğlum, ne alaka? Bakın arkadaşlar oyun ne diyor? Strinova yenilikçi bir mekaniğe sahip taktiksel nişancı oyunu. Yani Valorant Mobile diyebiliriz buna. Yani Valorant Mobile benziyor sadece diyemeyiz de. Hocam videosu falan var mı? Burada karakterlerin rolleri var arkadaşlar. Bakın düellocu, destek, başlatıcı falan filan. Bunları bir geçelim biz. Bizim için daha önemli görseller var. Yani oyunu size tanıtmam lazım hemen benim. Bakın abi burada ajanlarımız var. Bildiğin adamlar ajan majan yapmış. Bak Michael diye bir karakter var hocam. Neymiş bu? Burada tanıtıyor karakterimizi falan. Ya hepsini çok bakmak istemiyorum. Burada şu anda karakterleri tanıyacağımız dil seçenekleri bir İngilizce var, bir de Çince var. Dayı biz de Türk adamız. Niye yok lan Türkçe yok? Niye Türkçe yok? Burada daha fazla bilgi edin diyelim. Kaç tane karakter var? Strinova. Çok boyutlu nişancı deneyimi diye bir şey var hocam bak burada. Arkadaşlar bu da karakterlere basıyorum şimdi detaylı bir şekilde. Bak bu Michael'dan sonra aha burada bir tane daha karakterimiz varmış. Hayda.
Bunlar şu anda İngilizce arkadaşlar. Yani biz Türkçe tanıyamıyoruz karakterleri. Kokona diye bir karakterimiz varmış. Bu neymiş? Bunların da büyük ihtimal kendilerine özel skill'leri var. Hatta bak burada hepsinin yazıyor. Bakalım şöyle. Yok lan bu değilmiş. Bakın burada neyi? Vette diye bir karakter var. Bu zaten Michael'a demin baktık. Hocam bildiğin adamlar karakter yapmış lan. Kaç tane karakter var şu anda burada? 1, 2, 3, 4. 4 tane mi karakter var? Hocam 4 tane ajan var şu anda. Oyun beta'da. Haritalar kısmına gelelim bir. Hayda bu neymiş böyle? Oğlum oyunu cidden profesyonel geliştirmişler ha. Şu site falan bence gayet güzel olmuş. Hocam sesi bir kısacağım. Teliften meliften sorun çekmeyelim ya. Çok belki de telif yemeyiz de neyse risk almak istemiyorum şu anda. Bir de onunla uğraşmayalım. Oyunun burada bir tanıtımı var arkadaşlar bakın. Böyle bir ajanımız var şu anda. Burada geziyorlar, meziyorlar. Oyun gayet hani kendine has bir olay var. Mesela bizim Hyperfront'un kendine has bir hani aurası var ya, bunun da kendine has bir aurası var. Hocam şimdi burada altyazılar falan geçiyor. Bir izleyelim oyunu. Çünkü gayet hani nasıl diyeyim size, mobil bir oyun olarak bence oynanabilir diye düşünüyorum. Hocam burada ajanlarımız var. Büyük ihtimal şu anda savaş mavaş, hani kardeşim savaşsanıza. Şurada altyazı var da İngilizce olduğu için bilmiyorum artık ne yazıyor. Burada biri resim yapıyor. Kanka çizgi film mi silah oyunu mu bu ya? Şunu bir geçelim, sıkıldım ben şimdiden. Aha bir tane ajan geldi. Aha ateş etmeye falan başladılar sonunda. Tamam dur. Bizim istediğimiz şeyler bunlar kardeşim. Savaş istiyoruz, kan istiyoruz. Hayda. Oğlum kılıç mılıç var. Nasıl bir oyun bu anasını satayım? Harbiden. Bakın bakın. Belki alanınızda bilenler vardır ama aha. Hayda bu ne lan böyle? Bak arkasına geçti. Elinde bıçak var. Fark ettin onu kardeşim, helal. Böyle karakterler kağıda falan dönüşebiliyor. Bir değişik bir oyun. O oyunun bug'ı mıydı bilmiyorum ama. Yani bildiğin yapmışlar oyunu hocam. Ekranda gördüğünüz gibi bak animasyonu da gayet iyi. Bir dakika şurada bir geriye alacağım. Burada bir spike çözüyor. Aynen bak şurada bir spike çözüyor. Biri geldi onu vuracak bak. Valorant'ın bir spike çözerken ki bir olay vardı ya, onun benzerini yapmışlar sanki. Burada havada bir drone gibi bir şey uçuyor. Bilmiyorum, benim bir hoşuma gitti gibi arkadaşlar görseller. Yani oyunun ön kayıtları da şu an açık zaten. Onu da diğer videoda göstereceğim. Yani bilmiyorum arkadaşlar. Bence güzel. Bak samimi söylüyorum, güzel. Hyperfront'tan önce gelmez büyük ihtimalle bizim elimizde Hyperfront var. Belki severseniz bunun da betasına girip oynarız. Evet hocam. Strinova diye bir şey yani dayı, ben anlamadım. Strinova. Geylik. Yani Valorant Mobile'in animesi çıktı, kendisi çıkmadı. Sokacağım yapacağınız işi artık yani kanka. İnsanlar ne? İnsanlığın geleceği yalanlar boyutların sonunda. Ne diyorsun dayı sen ya? Hemen geçelim bir YouTube kanalına gidelim. Bu da şu anda adamların YouTube kanalları var abicim. Bakın resmi kanal bu. Burada da zaten bir tane demin izlediğimiz fragmanı yüklemişler. 3600 izlenmiş. Arkadaşlar yani bilmiyorum oyun güzel mi kötü mü, siz karar verin. Yani inceleyin gelip bu web siteyi. İsteyen gelip kayıt olsun siteden ama ben nasıl kayıt olacağınızı falan detayları diğer videoda söyleyeceğim. Bana video konusu lazım hocam. Bak siz bunu ayın 21'inde izliyorsunuz. Daha Hyperfront'un betasının çıkmasına, yani 27 Haziran'daki betanın çıkmasına 6 gün var. Bana video konusu lazım o yüzden. Bakın burada roller var. Bunlar ne işe yarıyor bilmiyorum arkadaşlar. Strinova nedir diye bir tanıtım yapmışlar bize. Eski dünya felaketinin ardından insanlık Strinova olarak bilinen çoklu boyutlu bir dünyaya göç etmeyi seçti diyor. 30 ve 20 formlar arasında geçiş yapmayı Falan filan. Ya burada oyunu tanıtıyor da bize. Çok anlamadım ben yani. Bunu oyunu oynayınca anlarız büyük ihtimal. Ama çok profesyonel bir şekilde siteler açılmış. Oyunun böyle görselleri falan gayet kaliteli. Giriş kısmına bakacağım bir. Strinova'ya hoş geldiniz falan. De bu demin okuduğumuz yazı değil mi anasını satayım? Daha fazla bilgi edin diyor. Heh evet, görseller burada hocam. Demin göstermek istediğim şey buydu size. Karakterlerle bağ kurma diye bir şey varmış. Bu ne ya abi? Dur şunu bir açıp okuyabiliyor muyuz? Tamam, aşağıdan okuyalım. Maçın sonunda kazanırsanız da kaybetseniz de sadece koranızı değil, ne? Kor mu yazıyor? Ne yazıyor lan orada? KD yazıyor büyük ihtimal. KD'nize değil duygularınızı da önemseyen biri vardır diyor. Hayda, karakterlerle bağ falan kurabiliyormuşuz usta. Bu neymiş böyle? Karakterlerle bağ kurarken benzersiz arka plan hikayelerinde kilidini açın diyor. Oğlum oyun hikayeli. Galiba arada animasyonlarla hikayeli modlar da olacak arkadaşlar. Öyle bir olay var. Çünkü burada bak ne yazıyor? Hikayelerinin kilidini açın diyor. Bilmiyorum. Biraz daha kendine has değişik bir oyun hocam. Burada ne var abi? Çok boyutlu ve taktiksel saldırı ve savunma. Strinova benzersiz bir takım savaş sistemi oluşturulan çok katmanlı haritalar. Oğlum haritalar da güzele benziyor lan. Şu haritaya bak. Arkadaşlar oyun güzele benziyor ya. Benzersiz süper ne? Sikim o neydi ya? Skill'ler demek istemiş herhalde de buraya Türkçe'ye mi çevirememiş anlamadım. Eşsiz beceriler falan diyor bak. Eşsiz beceriler dediğine göre Valorant Mobile'deki ajanların skill'lerine veya Hyperfront'taki ajanların skill'lerine benzemiyor diye düşünüyorum. Yani kendine has özellikleri var galiba ajanların. Eşsiz becerileri bak adamlar belirtmiş zaten. Eşsiz yazıyor dayı. Hocam bilmiyorum. Yani değişik değişik yazılar var. Tam Türkçe'ye çevrilmemiş ama. Burada 3 grup var. Acaba 3 grup mu savaşacak lan? Bir dakika. Genelde bu tarz silahlı rekabetçi oyunlarda böyle 2 grup savaşıyor ya. Yani 2 takım oluyor. Burada 3 grup yazıyor. Anlamadım ben. Evet bak burada resim Ütopya güvenliğini sağlayan bir grup var. Just Teach diye. Ondan sonra burada başka bir grup var Makas adında. Hocam oyunda galiba 3 grup var. Birisi bir yeri koruyor. Diğeri saldırmaya mı çalışıyor? Bu üçüncüyü anlamadım ama dediğim gibi oyunun kendine has bir özellikleri var yani. Adamlar zaten iddialı. Yani harbiden iddialı gelmişler. Bilmiyorum, benim bir tık hoşuma gitti gibi hocam. Burada Twitter hesapları da varmış. Ona da bakalım abi. Bak buraya video falan paylaşmışlar abi. Burada ne yazıyor mesela? Şu yazıyı bir çevirebiliyor muyum hocam ben? Hocam betası açılacak oyunun. Aa 30 Haziran diyor lan, bir dakika. Ne alaka 30 Haziran kanka? Strinova kapalı beta testi Quark yeni başladı diyor. Bu zaten dün başladı arkadaşlar. Bunun haberi dün geldi. Bak zaten 19 Haziran yazıyor. Yani kapalı beta şu anda açık. Burada zaten Twitter'da da duyurmuşlar. Bakın hocam. Yani adamlar harbiden sağlam geliyor. Zaten bu oyun birkaç ay önce de duyurulmuştu. Ben yani bu oyundan haberim vardı ama şu anda kapalı betasını açıyorlar bildiğin yani oyunun arkadaşlar. Bilmiyorum. Dostlar oyun bu şekildeydi yani. Zaten kapalı beta olduğu için nasıl kayıt olacağı aslında çok basit. Gidip direkt siteye girip direkt mailinize girip kayıt oluyorsunuz da. Ben hem kayıt olma videosunu ayrı çekeceğim eğer isterseniz. Hem de beta ile ilgili daha fazla bilgi falan veririm. Bu bir sonraki gün yapabiliriz. Şu bak şu anda gösterebilirim ama video konusu lazım. Her gün video atan bir insanın bunu anlamayan insanlar var. Her gün video attığım için ben her konuyu başka bir güne sığdırmaya çalışıyorum. Eğer isterseniz abi beta ile ilgili konuş, işte kapalı beta ile ilgili konuş, nasıl gireceğimizi göster tarzı bir video isterseniz de yaparız bunu da. Yani değişik bir oyun. Anime Valorant, yani anime karakterleri var bildiğiniz. Yine Valorant Mobile gibi. İşte her karakterin, her ajanın kendine has özellikleri var. Haritalar desen Güzel. Ayrı ayrı modları var. Değişik bir oyun yani. Şu anlık Hyperfront ve Valorant Mobile'den ilerliyoruz ama isterseniz yani bu oyunda abi bu oyunla ilgili beta'ya gir, o oyuna kapalı beta'nın videosunu çek falan derseniz yapabiliriz. Yani sizlerin isteğine bağlı hocam diyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Güzel bir oyun bence. Yani devamını isterseniz dediğim gibi bilgi videolarıyla devam edeceğiz. Zaten kapalı betası da açıldı. Kaydolduk, halledeceğiz. Dediğim gibi siz de düşüncelerinizi yorumlarda yazın diyorum abi. Bu arada web sitenin linkini aşağı açıklamaya koyuyorum. Oradan da gidip oyunu inceleyebilirsiniz. Kayıt olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum abi. Hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz.